Mehmet ile Gönül Rüzgarı Karaviran FM'de başlıyor. Mehmet ile Gönül Rüzgarı sizlerle.
Gökler renk cümbüşüne dönerken, sevgililer el ele tutuşmuş sahilde dolaşırken, beni düşlerimden etmeye çalışan sen. Sen mışıl mışıl uyurken yatağında, çığlık çığlığa uyandığım kabus dolu gecelerim oldu. Dağılmış, savrulmuş bedenim, kahrolası kağıt parçası ile bir kaleme esir oldu. Alabildiğince yazmalara sarıldı titrek ellerim. İsmin geçmesin diye satırlarda devrik cümlelere tutundum her defasında. Cismin gözükmesin diye gecenin zifiri karanlığında odaların lambalarını yaktım. Olur da sesin yankılanmasın diye radyonun sesini son sese açtım.
Karaviran FM.
Neşet Ertaş şarkıları yankılandı evin dört bir tarafına. Hele bir söz işittim o an. Seni seven öldü diye.
Karaviran FM.
İşte aldığım tüm önlemleri bertaraf etmeye yetti. Evdeki hesap çarşıya uymaz hesabı, beyaz kağıtlara renkten yoksun gözyaşlarımı karıştırdım. Kalemim mavi mürekkebime rağmen sustum. Susayışlarımdan kana kana su içtiler.
Mehmet ile Gönül Rüzgarı sona erdi.